Adam sana üç katlı villa veriyor. Birinde otur ikisini kiraya ver. Lan daha ne yaptın, Ha? Ne yapsın lan daha? Evet. ama benim içim yanıyor hakim bey. Kabaydı bencildi ama kocamdı. Kocamsız dünya malı ben neyleyim? Benim dünyada gözüm yok ki malında olsun. İsterse Bodrum'daki yazlığı versin. Tamam ulan Bodrum'daki yazlığı da veriyorum. Yeter ki düş yakamdan. Öyle deme Şemsoş. Birkaç güzel hatıramız var. Hiç değilse onları zedeleme. Gençliğimi yedin ömrümü çürüttün ama bırak hatıralarımız güzel kalsın. Gene saldırıya geçti Şemsoç. Bakalım bu sefer ne götürecek? Beni saran o kollar şimdi kimleri saracak? Benim binip gezdiğim o Mercedes'te şimdi kimler gezecek? Bu sefer ben de anladım Moruk. Mercedes'i istiyor. Veriyorum lan. Mercedes'i de veriyorum. Donumu iste donumu da vereceğim. Donuna artık anan yıkayacak Şemsoş. Sen donunu anana ver. Şemsoş ananı da bana ver. Ay. <laughs> Şemsoş'cum yani başladın dağıtmaya bitmeden koca